Hoş geldiniz. Buyurun. Şöyle alayım sizi.
Buyuralım.
Merhaba arkadaşlar, ben Gamze. Kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şu an evimizdeyiz. İlk evim, sevgilimle ilk evimiz ve bir ev turu geliyor. Hiç bekletmedim, hemen size çektim. Çekiyorum yani. Heyecanlıyım, kusura bakmayın. Kelimeler karışabilir biraz. Hemen şu dış kapımızı kapatalım, sonra videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar dış kapımız burası. Ve buradan şöyle bu tarafta misafir odası var. Bence direkt buradan başlayalım. Bu arada evimiz iki artı bir. Açık mutfak bir daire. Onlara göstereceğim sonra. İlk önce direkt bu misafir odası yapmayı düşündüğümüz yerden başlayalım. Bu arada böyle girdiğiniz zaman burada böyle kapının arkasında kalan bir kısım var. Şöyle buraya istediğimiz gibi bir e, montları falan asmak için bir yer yapabiliriz. Böyle bir askılık alabiliriz. Bu ev sahibinin bunları götürecek. Böyle bir şey yapabiliriz. Bu, o yüzden bu alanı çok sevdim. Ve şurada bir alanımız var. Onu da gösterelim. Kapının direkt karşısında. Ve Ikea'dan bir dolap almayı düşünüyorum. Ayakkabılarımız için. Üzerine böyle bir obje, anahtarlıklarımızı koymak için falan böyle. Şimdi misafir odamıza geçelim o zaman. Şöyle ışıklarımızı yakalım. Kapılar falan da çok hoşuma gitti arkadaşlar benim. Bu arada ev boyanacak. Ama onlar sürpriz. Duşakabinimiz falan değişecek ama onlar sürpriz. Girdiğimiz zaman arkadaşlar şöyle bir alanımız var. Buraya biz misafir odası yapmayı düşünüyoruz. Böyle Fransız camlar var. Ben bu camlardan zaten istiyordum. Seviyorum bu uzun camları. Böyle sinekliğimiz falan var ve buradan balkona çıkıyoruz bu arada. Orayı da gösterelim. Bu balkonla e, salonun bağlantısı var. İki taraftan da çıkabiliyorsunuz balkona. Balkon da gayet böyle masa sandalye atılabilecek kadar güzel ve geniş bence. Balkonu da göstereyim size. Balkonumuz da bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel. Duvarların rengi falan da gayet güzel. İşte burada da bir kapı var. Buradan da salona giriyoruz ve önümüz çok güzel. Böyle çok ferah. Yeşillik. Bina vesaire yok.
Önümüzde köpek parkımız var. Köpüş parkını söylemiyorsun ya.
Önümüzde bu arada köpek parkımız da var arkadaşlar. Köpek sahiplenmeyi düşünüyoruz. Çok güzel olacak bence. <laughs> Köpeğimizi burada gezmeye çıkartabiliriz. Yani çok içimiz ısındı bu arada eve. Gerçekten çok tatlı. Bence tam böyle bir yeni evli çiftin oturacağı bir ev ve ev sahibimiz o kadar gerçekten tatlı ki arkadaşlar. İyi insanlar varmış hala dedirtti bize. Öyle güzel bir enerji aldık. Neyse şimdi çok konuşmuyorum. Takip et beni sevgilim. Devam ediyoruz.
Takip ediyorum.
Ev çok ferah bence. Geniş böyle tavanları. Duvarları da Boyanacak, değişecek. Böyle farklı bir şey yapacağız salona. Değişik, böyle güzel bir renk yapacağız. Tabii ki de ben dümdüz boyayıp geçemezdim, değil mi? Ben boyamayacağım gerçi. Boyacı abi boyayacak.
Metin abi boyayacak.
Metin abi boyayacak ama bir tık farklılık yapacağız. Şimdi geldik salona. Salonumuz ve mutfağımız birlikte. Böyle bir gösterelim önce. Kocaman, bana göre yani <laughs> güzel, gayet geniş bir salon. Yine buradan çıkabiliyoruz balkona. Bu arada buraya televizyon gelecek ve burada duvar kağıdı var. Bu çıkacak arkadaşlar. Duvar kağıdı görüntüsünü ben istemedim bunu. Çıkartabilirsiniz dedi ev sahibi. Bunu çıkartacağız. Buraya boya gelecek. Boyanacak yani. Öyle çok da spoiler vermeyeyim çünkü bu ev turunun bir ikincisi de gelecek. Dolu halde de bir ev turu çekeceğim. O yüzden neyi nereye koyacağımı resmen anlatıyordum. Onları çok söylemeyeyim. Daha sonra arkadaşlar burada böyle bir alanımız kalıyor. Biz buraya bir yemek masası düşünüyoruz. Bir yemek masası bakıyoruz. Buraya yemek masamız gelecek. Onun dışında şuraya böyle yine girintili bir alan var. Buraya buzdolabımız gelecek. Ama şey olayı güzel yani, böyle hani şu girinti olduğu için çok dışarı taşmayacak. Çok sıkıntı yaratmayacak bence. Kötü düşük duracağını düşünmüyorum. Böyle bir alanımız var. Şu tarafa böyle belki kocaman bir ayna yaptırırız. Geniş gösterir daha da veya tablolar vesaire bir şeyler yaptırırız. Ya da böyle sade halde kalır, bilmiyorum. Şimdi gelelim mutfağımıza. Mutfağımız böyle. Şuraya çantamı koydum. Böyle önünde ufak bir barı var ve bence çok tatlı, çok güzel. Buraya böyle bar taburesi atıp karşılıklı iki tane. Burada da çoğunlukla biz hani yemek yiyebiliriz, vakit geçirebiliriz ama bir yemek masası şart çünkü misafirler gelen giden olacak. Ben misafir çok seviyorum çünkü böyle kalabalık masaları, aile, arkadaş sofralarını çok seviyorum. O yüzden bir masamız olacak ama burada da yani gayet yeterli bence. Ben mesela burada bir şeyler hazırlarken karşımda televizyon çok rahat olacak. Dolapları da gayet beğendim ben bu arada. Gayet böyle güzel, ferah dolapları var. Bunları hep temizleyeceğiz boyadan sonra. Yani mutfak eşyalarım sığar mı bilmiyorum. Sığmazsa bir dolap yaptırırız dedik ufak. Ama bu alanı çok sevdim ben.
Şu bar masası tam benlik ya. Buraya böyle yüksek bar tabureleri koyup ben sürekli burada takılırım herhalde.
Evet, biz genelde burada yeriz zaten aşkım yemeklerimizi. Bence çok güzel ve çok güzel vloglar gelecek arkadaşlar bu evde.
Aynen.
Lütfen abone olun, lütfen.
Buradan şöyle salonu da göstereyim.
İşte mesela sen işten geldin, burada takılıyorsun, ben de buradayım. Bir şeyler hazırlıyorum. Böyle sohbet halinde olabileceğiz. O yüzden açık mutfak fikrini sevmeye başladım bu arada. Ben hani çok düşündüğüm bir şey değildi. Ama insan içi ısınıyor ya arkadaşlar. Aynen öyle oldu. Şu elimdeki maskeyi bırakayım bu arada. Şöyle şu tarafa mesela direkt gözümde şey canlandı. Kahve makinem. Böyle kahve köşesi, kavanozlarım falan. Çok güzel olacak ya. O yüzden abone olun arkadaşlar. Bakın hepsini birlikte yerleştireceğiz. Böyle bu alanı anladınız. Bence gayet. Yerlerimiz bu arada böyle parke, açık bir renk. Şimdi yatak odasına geçelim. Sonra banyoya geçeriz. Yatak odamız da burada. Böyle bir yatak odası. Bu duvar kağıdı da çıkacak bu arada arkadaşlar. Bu da çok hoşuma gitmedi. Bu da çıkacak. Normal boyanacak. Burada da şöyle güzel bir alanımız var. Bence direkt buraya dolabı atmayı düşünüyoruz. Böyle girintili bir alan var. Direkt buraya böyle beş kapılı bir dolabımız var. Sığacağını düşünüyorum. Böyle açıp burada gayet rahatça giyiniriz diye düşünüyorum. Geri kalan şeylerde yani yatak odamızın sığacağı bir oda. Yatak odası takımımızın daha doğrusu. Çünkü gerçekten arkadaşlar evler o kadar ufak ki aslında bakmayın hep böyle bir artı birler, altmış metrekare evler var. Böyle çok fazla geniş yatak odası takımımızın sığabileceği bir evde yoktu değil mi Gökhan? O yüzden.
Yani geniş evler daha eski evler ee, ve tadilatsız evler aslında.
Aynen öyle.
O yüzden de genelde banyo ve mutfakları kötü.
Evet.
Yeni evlerde mutfak ve banyoları güzel ama bu sefer eski evler gibi çok geniş böyle büyük evler olmuyor.
Ama evet. Değil.
O yüzden tadilatlı bir eski ev bulmak da çok zor maalesef.
Aynen. Evet. Ya biz de hani yeni evliyiz, eşyalarımız yeni olacak diye yeni bir ev hani de oturmak istedik ve burası da güzel bir site. Böyle içinde hamamından saunasına, spor salonuna, böyle vitamin barına falan her şey var arkadaşlar. Onu da sonra yine çekeriz tabii ki. Gayet yine sporumu yapabileceğim güzel bir site. O yüzden ve evin içi o diğer evler gibi ufak da değil. Bence en azından bize yetecek kadar bir ev olduğunu düşünüyorum. Şimdi banyomuza gidelim. Banyo, banyo, banyo. Banyoda gerçekten, e, banyodaki fayanslar çok güzel. Hatta duvar kağıdı gibi geldi bana ilk başta. Size de öyle gelecek. Bu arada arkadaşlar duşakabin değişecek. O yüzden şu anda bu şekilde. Aslında duşakabin çok kötü vesaire değildi yani. Çok bir sıkıntısı yoktu. Ama bir tık böyle şu kısımlarında böyle lekeler oluşmuştu. Kireçli bir sudan dolayı sanırım. Çanakkale'nin suyu biraz kireçli arkadaşlar. Ve hani biz söylemeden direkt ev sahibi dedi ki bence değiştirelim bunu. Hani yeni geçeceksiniz dedi. Buraya böyle güzel bir duşakabin gelecek. O da artık yenilenecek yani banyo. Ama şöyle duvar kağıtları, pardon fayanslar çok hoşuma gitti benim. Çünkü duvar kağıdı gibi. Hani duvar kağıdı dedim yanlışlıkla. Çok hoşuma gitti. Böyle dolabı da gayet güzel.
Şu aynaları böyle kare kare. Nasıl sizce, yorumlara yazın. <laughs> Çünkü ben bu kareleri sevmedim ama Gökhan dedi ki bence çok güzel. Orada böyle bir
O karelerin içinde aynı zamanda ışık var. Buradan çok gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle kapatınca...
farklı düşündük.
Yok pardon.
Evet.
Şöyle arkadaşlar bakın. Yani bunu açmasam bile mesela.
Aynen. Ya kızlar aslında
Bunları gece lambası gibi bırakabilirsin mesela gece.
Hmm, evet. Ya aslında şöyle düşündüm ben. Kızlar da bence benim gibi düşünecektir. Çoğunluğu kız. Mesela şimdi ben buradayım, makyaj yapıyorum ya böyle hani bütün olsun istedim ayna. Aslında ama gördüğüm yer burası yani. Buradaki bölmeler beni etkilemiyor.
Evet. Çünkü çok büyük bir ayna aslında o ayna.
Evet. Ama yani sorun yok arkadaşlar. Dedik ki tek sorun bu olsun gerçekten. Buraya böyle e, yine cilt bakım ürünlerimi dizebilirim diye düşünüyorum. Buraya böyle diş fırçalarımız falan gelir. Banyo dolaplarına bakalım. Gelin. Şöyle. Banyo dolaplarına da gayet ürünlerim sığar diye düşünüyorum. Daha sonra buraya, burada bir klozetimiz var. Normal bir klozet yani. Normal bir klozet. Şuraya çamaşır makinemiz gelecek. Buraya işte yeni duşakabinimiz gelecek. Tam şuraya kirli sepetini koyarım diye düşündüm ve böyle tam yuvarlak almışım arkadaşlar. Resmen bu banyoya göre almışım. Bu kadar olur yani. Şöyle gel istersen sevgilim. Şu arkayı da gösterelim. İşte bezlerimi falan asarım. Havluluk yok.
Nasıl havlulu?
Havluları nereye asacağız?
Oraya asacaksın işte.
Buraya mı asarım? Tamam.
Ha hayır, havluyu asmak için ayrıca bir şey onu koyarız.
Evet. Aynen. Ya da buraya da asarız.
Ama mesela kışın atıyorum bornozunu kullandın, kuruması zor, evin içinde değil. Bornozunu direkt oraya astığın zaman sıcacık anında onun üzerinde kuruyor.
Hmm. Evet. Ya da şöyle şuraya ufak böyle bir vakumlu, hani duvara zarar vermeyecek minik bir şey yapıp bornozlarımızı falan asabiliriz.
Hallederiz, rahat ol.
Şurada mesela hemen priz var. Saçımı düzleştirebilirim buradan, yapabilirim. Ya ev bence kullanışlı şekilde yapılmış. Bilmiyorum arkadaşlar. Benim içim çok ısındı. Kapıları falan da çok güzel. Böyle. Şurada bitirelim videoyu. <laughs> Bizim ilk evimiz arkadaşlar. Çok içimize sindi. Bakalım bu ev bize nasıl anılar, nasıl hatıralar bırakacak. Gerçekten heyecanlıyız. Boyalarımız da şurada duruyor bu arada. <laughs> Yarın boyaya başlanacak. Böyle çok mutlu, çok telaşlı, heyecanlı günlerimiz aslında. Sizin de ortak olmanızı istedim her aşamada olduğunuz gibi. Bugün de size böyle evimizi gösterdik, evimizi açtık. Evde olduğu zaman tekrardan eşyalarla, mobilyalarla da dolu bir ev turu da gelecek. Bakalım nasıl dizayn edeceğiz bu evi. Böyleydi. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.